Zehracığım, ya çok güzel bir konser kaçırdın.
Öyle mi?
Aa, evet. Ben sana söylemeyi unuttum. Asya senin elbiseni giyip bize şarkı söyledi.
Ee, baş başa kalınca dünyayı unutuyor yol bunlar. <laughs>
Evet. Gerçekten de öyle Cevriye Hanım.
Ay. Ay Ömer'cim çok zevklisin vallahi, çok zarif, çok güzel bir kolye. Yalnız Su damlam da çok beğenmiş belli hele hep burada böyle maşallah.
Evet, çok sevdim. Gerçekten çok sevdim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bayılıyorum ayol ben bunlara. Çok şekerler ya maşallah, Rabbim nazarlardan korusun.
Vallahi çıtayı Ağrı Dağı'nın zirvesine kadar çıkardın. Ne yapacağız bilmiyorum.
E yani.
Hah kızım şöyle koysan koy.
E hadi abi.
Ömer'cim sen bıçağı al. Şimdi ben vermeyeyim, küslük olurmuş. Al bıçağı hadi.
Zehracığım hadi sen de.
Hadi tutuşun. Hadi bakalım. Yedirin birbirinize.